Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Kitap Yurdu'nda platin üyeyim. iki bin on sekiz yılından beridir Kitap Yurdu'ndan alışveriş yapıyorum. Şu anda sepetimde elli iki adet ürün var. <clears throat> Sepetime gidiyorum. Ve sepetimdeki bazı ürünler şu anda yokmuş. Dün, çünkü dün oluşturdum sepetimi, dün akşam oluşturdum. Bugün de, e, sepetimi yapıp da, e, diğer sitelerle de karşılaştırdığımdaki aradaki bariz fiyat farklarını siz göreceksiniz. Hani şu anda elli iki adet ürün üç bin altı yüz on iki T L yetmiş sekiz kuruş ve kazanacağımız puan bu. Hadi puanda da değilim, parasında da değilim gibi diyeceğim ama diyemiyorum çünkü müthiş bir fark var diğer sitelerle karşılaştığım. Hatta yani platin, platin üye olduğum halde müthiş bir şekilde bariz bir fiyat farkı var. Bunu şimdi size göstereceğim. Ee, yani bilenler bilir. Tabii ki de kitap arama motorları, kitap arama sitelerinde başka sitelerle karşılaştırdığımızda illaki düşük fiyatlı olan ürünleri tercih ediyoruz. Bu da internetteki kitap alışverişimizi hızlandırıyor bir nevi. Ancak yani ben şuna şu anda çok dikkat ettim. Kitap yurdundan son son bir seneden beridir e, yaptığım alışverişlerde müthiş derecede fark var. Yani arkadaşlar mesela şimdi, şimdi size gösteriyorum. Bakın. E, Amazon'dan evet, e, siparişimi verdim. on sekiz adet olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bir sipariş verdim. bin beş yüz T L ödemişim buraya. Şurada bakın mesela şimdi İri Memeler Geniş Kalçalar kitabı yüz üç T L altmış dört kuruş burada. Burada bulduğum en iyi fiyat. Aynı kitabı burada bakıyorum. Kitap yurdundan bakıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bir dakika. Hemen şöyle baktım. Evet, şu kitap burada yüz on iki T L. Burada yüz üç T L. Kitap yurdunda yüz on iki T L. Platin üye olduğum halde. Gel. yüz bir anekdotta felsefe tarihinde yolculuk. Buna da bakalım. Şimdi şurada. Burada otuz iki T L. Burada otuz bir T L. Tamam. yüz yıl Savaşları, Halk Tarihi. Amazon'da altmış dört lira doksan dört kuruş. yüz yıl Savaşları altmış dört lira doksan dört kuruş. Burada altmış sekiz lira kırk kuruş. Geldik Hasan Ali Yücel'in biyografisi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım.
Bu Amazon'da seksen lira yirmi kuruş. <laughs> Kitap yurdunda yüz on beş T L otuz iki kuruş. Arkadaşlar şaka gibi. Bakın aradaki fiyat farkına bakın. Lütfen. Amazon'da Kubilay Han yüz dört lira kırk kuruş. Kitap yurduna bakıyorum. Bir dakika, yukarıda galiba. Evet. Evet, burada ciltli yüz yirmi sekiz T L. Arkadaşlar ya bakın, aynı kitap Amazon'da yüz dört lira. Kitap yurdunda platin üye olduğum halde yani bana sunduğu fiyat yüz kırk üç lira normalde platin, platin üye olmadığınız takdirde. Fakat platin üye olduk, yüz yirmi sekiz lira. Aa, çok güzel, bayram ettik yani. Aa, ne kadar güzel kazancımız var. Ama araştırmıyoruz. Araştırmadığımız için de biz kaybediyoruz. Halbuki bu kitap burada yüz yirmi sekiz lira ama aynı kitap Amazon'da yüz dört lira. Marco Polo desen aynı. Bismarck desen aynı. Bismarck'a bakın yüz yirmi beş T L buradaki fiyatı. Burada yüz kırk dört lira. Arkadaşlar müthiş kazancımız var. Yani e, ben burada kitap yurdunu kötülemek amacıyla demiyorum. Orada da indirimli kitaplar var. Onları da ayırdım şimdi. Onlardan da sipariş edeceğim. Ama durum bu. Yani buradaki amacımız bizim en uygun fiyatlı kitabı almak. İnternet sitelerinden veya herhangi bir yerden. Ama araştırın bakın. Orada en güzel arama motorlarından bir tanesi Kitabına Bak diye bir site var. Burada şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Kitabın adı, I S B N barkodu, yazar adı veya yayın evi demiş. Burada I S B N'e girmek en güzel, sağlıklı olacaktır. Mesela Bismarck'a bakıyorum. Bismarck'ın girdim. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkıyor. Kitap yurdundaki bunu hemen kopyaladım. Geldim. Buraya yapıştırdım. Bak dedim. Baktı. Amazon'da yüz yirmi beş T L şu anda. Bakın Amazon'da yüz yirmi beş T L. Kitap yurdunda kaç paraydı? Platin üyelere özel yüz kırk dört lira. Yani normalde ben platin üye olmasam yüz elli bir lira seksen bir kuruşa bunu alacağım. Zaten normalde hani kitapçılardan falan almaya kalksanız iki yüz kırk liraymış. Öyle herhalde yani, tam ben de bilmiyorum. yüzde beş indirim var. İndirim olduğu halde bu fiyattan veriyor. Ama ben bunu Amazon'dan daha ucuza aldım. O da burada işte yüz yirmi beş T L. Zaten siparişimi de vermiştim. yüz yirmi beş T L bakın.
Fark bu. Fark bu arkadaşlar. Yani lütfen araştırın. Araştırmadan bir iş yapmayın. Benim buradaki demek istediğim şey bu. Sonra yine aynı İdefix'te çok uygun bulduğum fiyatlar. Mesela Asya veya şu İstiklal. Bakın. Şuna lütfen bakın. Şuna lütfen bakın. İstiklal kitabı yirmi lira yirmi sekiz kuruş. Aynı kitap. Bakın giriyorum içine. Aynı kitap. Bakın. Zaten sonuncuyu da ben almışım herhalde. Aynen. Tamam. Bu kitap bakın iki bin altı yılında basılmış, dört yüz on sekiz sayfa işte falan filan. İstiklal kitabı kitap yurdunda kaç para? Allah aşkına bir kere bakın. Ya inanamayacaksınız. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. Bakın evet. Bakın. doksan sekiz lira arkadaşlar. Bak doksan sekiz lira, yani yüz lira diyeceksin. Yani inanılmaz bir şey. Bakın işte şu kitap. Aynı kitap burada ben kaç paraya almışım? Siparişi verdiğim için stokta kalmamıştır şu anda. Bakın yirmi liraya, yirmi liraya ben bunu bu, bu siteden buldum, aldım. Arama motorlarından mutlaka kitap almadan önce alışveriş, e, araştırma yapın arkadaşlar. Yani buradaki vurgu yapmak istediğim şey bu. Kitap sepeti olsun, İdefix olsun, işte Kidege olsun, Amazon olsun, hani D N R olsun. Nereden, hangi siteden alışveriş yapıyorsanız yapın. Ama yapmadan önce lütfen, lütfen en azından kitapların fiyatlarını sorgulayan, kitapların fiyatlarını otomatik olarak tespit eden işte cimri nokta com gibi veya işte ne bileyim kitabına bak nokta com gibi bu tür sitelerden hani, e, kitap alışverişi yapmadan önce bunlardan bakarsanız inanın ki siz karlı olacaksınız. Benim şu alışverişlerden yaptığım kar belki de hiç yoksa en az altı yüz yedi yüz lira karım var. altı yüz yedi yüz T L karım var. Eğer ben kitap sepetinden hiçbir sağa sola bakmadan, hiçbir araştırma yapmadan, bakın elli iki adet ürünüm var sepetimde, bakın. elli iki adet ürünüm var ve ben bunları şu anda yapmış olsam ödeyeceğim para üç bin altı yüz on iki lira. İki tanesi daha satılmış herhalde. O yüzden de zaten bunları da ben söylemiştim diğer sitelerden. Onun için hiçbir kaygım yok. Bunlar da zaten alışveriş listemdeki olan kitaplar ama bunları da buradan almıyorum. Almadan önce araştırıyorum arkadaşlar. yedi yüz on beş adet ürünüm var. Daha alacağım. Fakat işte dediğim gibi araştırıyorum. Ara-, almadan önce mutlaka siz de araştırın. Burada vurgu yapmış olduğum şey bu.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Yani böyle bir şey yapmış oldum. Hani e, inşallah faydalı olmuştur. Videoyu paylaşın. Veya hani en azından bir kişiye daha ulaşsa bu video. Yani like atın, yorum yapın demeyeceğim. Çünkü ben YouTuber değilim. Booktuber da değilim. Herhangi bir sitede bir şeyim yok. Ama böyle bir fiyat farkları ve böyle bir bariz fiyat farkları gördüğüm için de bunları söylemekle zorunlu oldum. Artık kendimi buna me- mecbur kıldım yani. Gerçekten de e, şu fiyat farkına bakın. üç bin altı yüz lira. Şu anda bundan yapmış olsam ben bunları normalde toplamda belki iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira, bin lira, bin lira daha düşüğüne söyledim toplamda başka sitelerden. Yani diyeceğim şu ki lütfen arkadaşlar alışveriş yapmadan önce başka sitelerde, başka kitapçılarda, hangilerde ne var ne yok bunları da lütfen araştıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bir kişiye daha faydalı olmuştur. Herkesi sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.